Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Yarın İtalya ile oynayacağımız 2025 Erkekler Dünya Hentbol Şampiyonası Avrupa Elemeleri mücadelesi öncesinde A Milli Takımımızın baş antrenörü Okan Halay ve milli sporcularımız Ramazan Döne ve Baran Nalbantoğlu ile beraberiz. Yarınki maç öncesi görüşlerini alacağız. İlk önce hocamızla başlayacağız. Daha sonra sporcularımızın görüşlerini alacağız. Ardından da soru cevap şeklinde devam edeceğiz. Okan Hocam buyurun, maçla ilgili düşüncelerinizi alalım.
Evet, 2025 Dünya Şampiyonası elemelerinde iki ayaklı maçın birinci maçını Sakarya'da yarın evimizde oynayacağız. Amacımız burada ilk ayakta kendimize yakışan bir oyun ve aynı zamanda ikinci maç için avantajlı skoru elde etmek istiyoruz. Tek amacımız buradan galibiyetle ayrılmak ve avantajlı skoru elde edebilmek. Bunu yapabilecek güçte olduğumuza inanıyoruz. Tüm çalışmalarımızı bunun üzerine kurduk. İnşallah buradan alnımızın akıyla yarın galibiyetle ayrılacağız.
Ramazan.
Öncelikle merhabalar. Açıkçası bir haftadır, hani 10 gündür aşağı yukarı Ankara'da kamptayız ve İtalya'nın açıkçası hem hücumunu hem savunmasını aklımıza, beynimize kazıdık diyebilirim. Artık bugün ve son bir antrenmanımızı yapacağız. Son ufak dokunuşları yapacağız. Biz hazırız. Artık top bizde. Sahaya çıkıp mücadelemizi vereceğiz. İnşallah bu iki ayaklı maçlarda her zaman ilk maç önemlidir. İçeride oynayacağımız maçı da istediğimiz skorla kazanıp İtalya'ya öyle gitmek istiyoruz. İnşallah bu turnuvanın sonunda Dünya Kupası finallerine gitmek istiyoruz.
Baran Nalbantoğlu.
Merhaba. Öncelikle rakibimiz İtalya güçlü bir rakip. Son yıllarda Avrupa ekolüne, Avrupa handboluna kolay ayak uydurabilen bir rakip. Yurt dışına giden oyuncuları ekol değişikliğiyle beraber son yıllarda hızlı handbolu öne çıkıyor. Ama biz de bu ay iki kere kamp yaparak bununla ilgili hücum ve savunma anlamında önlemlerimizi almak için çok çalıştık. Yoğun bir kamp dönemi geçiriyoruz ve kamp döneminin sonuna geldik. Bu güzel çalışmayı, bu güzel emeği iki maçta da galip gelerek taçlandırmak istiyoruz.
Teşekkürler. Soru alabiliriz.
Ben soru sormak istiyorum. Öncelikle Sakarya'ya hoş geldiniz Baran Nalbantoğlu ve hocam. Ramazan abiye de hoş geldin demek isterdim ama Ramazan abi zaten tanıyoruz Sakarya'da. Özellikle hocam size ve Ramazan abiye sormak istiyorum. Sakarya Handbol'da son yıllarda atılım yapmaya devam ediyor. Süper Lig'de mücadele eden bir takımımız da var. Ramazan abi de zaten takımımızın kaptanı. Ramazan abi, kendi parkende çıkmak nasıl bir duygu? Bunu sana sormak istiyorum. Kendi parkende A milli takım formasıyla çıkmak nasıl bir duygu? Hocam size de Sakarya'yı biraz daha handboldaki atılımlarını sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Ben mi başlayayım?
Sen başla hocam.
Peki. Şimdi Sakarya son zamanlarda gerçekten spor şehri anlamında gerçekten çok büyük mesafe kat ettiğini biz de dışarıdan spor severler olarak, antrenör olarak görüyoruz. Açıkçası Sakarya bu spor şehrinin olmasında tabii ki şu anda Sakarya'nın sporda ileri gelen insanların çok büyük bir katkısı olduğunu düşünüyoruz. Ama ben birazcık şovenistlik yapmak gerekirse handbolla ilgili eğer olaya gelecek olursa ben Sakarya'nın 1-2 yıl içerisinde belki de şehrin bir numaralı handbol, yani bir numaralı takımı olacağını inanıyorum tüm branşlar dahilinde. Bu yatırımı yaptığını, bu atılımı yaptığını görüyoruz. Bence Sakarya Handbol'ün lokomotif takımlarından biri olma yolunda ilerliyor diye söyleyebilirim.
Ya tabii ki benim için ayrı bir heyecan olacak. Sonuçta 1,5 senedir burada mücadele ediyorum Sakarya Büyükşehir Belediyesi forması altında. Buraya gelecek taraftarlar bizi desteklerlerse biz şu anda milli takım forması adı altında burada mücadele edeceğiz. Onun bir tabii ki ayrı verdiği bir güç, bir istek var. İnşallah ben buradan da Sakarya halkına buradan da bir çağrımız olsun. Yarın bizleri desteklemeye saat 19'da buraya gelsinler. Onlarla çok daha güzel işler çıkaracağımızı ben düşünüyorum.
Ben Baran'a bir soru soracağım. Baran, sen de uzun yıllardır milli takıma hizmet eden bir sporcusun. Takımda genç oyuncular da var. Şimdi sen az önce bahsettin, İtalya ivme kazandı son yıllarda diye. Şimdi takımdaki atmosferi soracağım önce genç ve tecrübeli oyuncular açısından. Diğeri de İtalya ile ilgili sormak istiyorum. Biz İtalya'ya nasıl bir mentaliteyle hazırlanıyoruz? Yani biz İtalya ivme kazandı ama bizim için Önemli olan bizim sahada neler yansıtacağımız. Seninle sana o soruyu soracağım.
Şimdi şöyle son sorudan başlayayım öncelikle. İtalya'da evet son yıllarda ivme kazanmış bir takım. Ama oyuncu havuzları çok kısıtlı. Toplamda bir 8-9 oyuncuyla oynayabilen bir takım. Bizim özelliğimiz sahadaki 16 kişi de hiçbir şekilde birbirini aratmayacak şekilde, eğer birinin açığı varsa diğeri onun açığını kapatacak şekilde çalışmalarımızı sürdürdüğümüz için bu konuda onlardan daha üstün olduğumuzu düşünüyorum. Ve maçtaki farkı da böyle yaratacağımıza inanıyorum.
Evet.
Gençler olarak da gençlerimiz biraz <laughs> hareketli ve delikanlı diyebilirim. <laughs> Bu bize de güzel bir enerji veriyor. Takımın tecrübelerine de güzel bir enerji veriyor. Aynı zamanda ben de tabii takımın büyüklerindenim ama benim de büyüklerim olarak Ramazan Döne, Taner abi, Çağlayan, hani bunlar da hem bana da abilik yapıyorlar hem gençlerimize de çok güzel abilik yapıyorlar. Ben de abilerimden gördüğümü gençlere aktarıyorum. Gençlerden de güzel bir enerji ve güzel geri dönüş aldığımız için güzel bir uyum sağlıyoruz.
Teşekkür ederim. Var mı başka soru? Hocam bir toplu ayakta bir fotoğraf alalım beraber.
Gel bakalım Marancığım.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.